Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftada tekrar sizlerle birlikteyim. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yorum yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna <laughs> basarsanız sevinirim. Evet, yeni bir haftamız başlıyor ve Koç, yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Acaba Dolunay sizleri nasıl etkiledi? Sizi ilgilendiren bir olay çünkü. Bakalım burada da nasıl bir şeyler varmış. İki kere de ya da gelecek olan bir para var. Ya da işte bugün geliyor, örnek veriyorum sadece. 2 gün sonra devamı geliyor. Taksitle gelen para. Hani bir ödeme de olabilir belki bu ama sanki bu gelen bir para. Gelsin inşallah. Öyle diyelim. Güzel bir para geliyor. Kimin sırt ağrısı mı, ciğerleriyle mi ilgili sorunu var? Birinin böyle bir durumu var ya da bu haberi alabilirsiniz. Ya da işte bir yakınızdan duyabilirsiniz. Sırtım ağrıyor falan gibi bir durum var. Sanki biraz böyle öksürmek, üşütmek gibi bir durum da olabilir. Ciğer resmi şey gördüm sanki. Bir resmi mi yanlış söyledim belki. Böyle bir şey gördüm. Dikkat etmek lazım. Belki üşütmeyle ilgili bir durum olabilir ya da işte sırtla ilgili işte sırt ağrısı gibi bir durum olabilir. Birinden böyle bir şey duyabilirsiniz belki. Yakın çevrenizden birinden. <coughs> Şimdi koç kadınıysanız özel bir yere davet edilebilirsiniz. Ya da bir nişan, bir düğün, bir ne bileyim özel bir yere davet edilme ihtimaliniz var. Çünkü koç kadını diyorum. Çünkü burada böyle süslenmiş, <laughs> püslenmiş bir bayan görüyorum. O yüzden söyledim. Böyle bir yere davet edilebilirsiniz. Ya da işte belki de bekarsınız, kendi özel hayatınızla ilgili gelişme olabilir. Sözünüz, nişanınız falan olabilir. Bir özelliği var yani. Bu herhangi bir gün gibi değil burada. M harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Şimdi hata yapan bir koç burcuysanız, etrafınızdakilere zarar verdiyseniz, bunların böyle sessiz sessiz yaptıysanız bunların ortaya çıkma ihtimali var. Ya da birileri size sessiz sessiz, sinsi sinsi zarar verdiyse, arkanızdan dolaplar çevirdiyse bunların ortaya çıkma ihtimali var. Bir de şey mi diyorsunuz ya, ben kilo aldım, biraz kilo vermeliyim, biraz böyle saçıma başıma dikkat etmeliyim falan böyle. Kendi öz bakımınıza döndüğünüz zamanlar bu bir istek oluşacak aslında içinize. Hiç böyle Şey değil, hani böyle illa çok şey bir duruma da gerek yok da yani ne bileyim çok fazla giyiminize dikkat etmiyorsanız şimdi diyeceksiniz ki ya ben böyle kendim, ben bu değilim ya, işte tekrar böyle kendime bakmalıyım, kendime özen göstermeliyim dediğiniz zamanlar. Belki de bir sıkışıklık vardı hayatınızda, bir sıkıntı vardı. Böyle insan gerçekten mutsuz olunca pek bir şey yapmak istemez ya. Belki böyle bir şeydi. Bu evinizle ilgili bile olabilir. Ya eve de hiç bakmıyorum, evle ilgilenmiyorum diyen siz bir anda böyle evi ters düz edip her tarafı düzenleyebilirsiniz. Ne bileyim evde eski olan ya da işte çok fazlalık olan şeyleri bir anda evden çıkarabilirsiniz. Belki de yeni bir şeyler bile alabilirsiniz. Böyle bir durum var. Hayatınızda böyle bir değişim, dönüşüm var. Bir şeylerin ortaya çıkma. Şey olarak da bakarsak astrolojik dolunay, yani bir şeylerin ortaya çıkması, görünür olması, hani yani burada şey var. Bir şeylerin ortaya çıkması, iyi ya da kötü. Her şey olabilir bu. Ama içinizde böyle tuttuğunuz bir sır, sakladığınız bir şey ya da işte kendinize bile itiraf edemediğiniz bir şeylerle yüzleşebilirsiniz. Ben hata yaptım ya, ona bir yanlışlık yaptım. İşte birini aldatmış olabilirsiniz, eşinizi, sevgilinizi, bu ortaya çıkabilir. İlk önce bunu da bir kendiniz yüzleşirsiniz ya da işte ne bileyim birini parasal anlamda da kandırmak olabilir. Her türlü haksızlık, iki kişi arasında haksızlık yaptınız mesela. Haklı olanı tutmadınız, bu bile şeydir yani. Burada bir hayatınızda bir hesaplaşma varmış gibi duruyor. Bunların hiçbiri yoksa kendinizle ilgili, kendime haksızlık yaptım. Artık kendime değer vermeliyim. Gerçekten kendinizden çok fazla şeyler vermiş olma ihtimaliniz fazla sevgili koçlar. Koçlar zaten yani bunu daha önce de söylemiş olabilirim. Tekrarlayayım. <laughs> Koç burçları ya gerçekten hani böyle Mars olduğu için yöneticisi Akrep, Akrep de öyledir. Mesela Mars olduğu için hep böyle güçlü, işte sağlam, direnir, işte şeydir gibi gelir. Zaten öyle görünenlere böyle nedense hiç böyle değer verilmez. Aslında çok duygusaldır yani. Gerçekten hani o çocuksu tarafları vardır zaten koçların. Hep de haksızlık yapılabilir koçlara. Kıymet bilinmez yani. Ben şunu söylüyorum. Koç burçları ailede hiç kıymet bilinmez koçlar. Bakın her zaman bunu söylüyorum ve böyle çevremden de deneyimimden de bahsediyorum. Böyle ailede de değer bilinmiyor. Yani işte daha böyle mıy mıy ağlayıp zırlayan kardeş kıymetli olur da o kıymetli olmaz gibi düşünün. O çırpınır, uğraşır falan ama kıymet bilinmez. Her zaman her yerde olduğu gibi. Yani koçla iş yerinde kıymet bilinmez, ailede <laughs> bilinmez. Yani bir de böyle İnsanlar böyle çata çat sevmez ya. İnsanlar böyle sinsileri sevdikleri için böyle oynayanları. Koçlar için de öyle ama ilahi adalet sizin için bence artık devreye girecek. Zaten kalbi güzel olan koçlar çocuk kalpli oldukları için yani mutlaka her burcun iyisi kötüsü vardır ama böyle iyi gerçekten temiz çocuksu. Çünkü Koç burcu başlatıyor astrolojiyi. Bir bebek gibi düşünün. Bebeğin hiçbir günahı yok. Yani koçlar da hayatta öyle hareket ederler. Günahı yok derken onu demek istiyorum. Temizdirler genelde. Tabii değişebilir bu. O yüzden böyle zaten sizin böyle ahınız tutacaktır da. Böyle bir koçsanız, yani siz can yakıyorsanız size karşı bir takım şeyler olabilir. Negatif bir şeyler gelebilir. Şimdi bir yuva çıkmış. Bir yuva kuruluyor sevgili koçlar. Bekarsanız evlenebilirsiniz. Evlendiniz, ayrıldınız. Uzun süredir evlilik düşünmüyorsunuz. Bir anda ikinci evlilik düşünebilirsiniz. Siz değil de çocuğunuz olabilir. Siz koç annesi, koç babasısınız. Çocuğunuz evlenmek kararı alabilir. Ne bileyim belki daha ileriki yaşta torunlarınızın böyle bir durumu olabilir. Bir evlilik konusu var. Bir yuva kuruluyor. Belki de bir ev almak, kiracısınız, eve sahip olabilirsiniz. İnşallah kimin ne eksiği varsa o tamamlansın. Allah'ım inşallah istediklerinizi versin hepiniz için. Bir ev konusu gündemde. Birkaç kişi bir araya gelip böyle bir konuşma yapacaksınız. Ama bu şey değil, biliyor musunuz? Böyle çok çok kalabalık değil. İki kişi falan da değilsiniz. 1, 2, 3, 4 kişi, 5 kişi belki sayabilirim, bilmiyorum. Böyle bir grup, çok fazla insanın olmadığı ama böyle bir iki kişi de değil dediğim gibi. Burada bir konu konuşulacak ya da bir karara varılacak ya da bir şey paylaşılacak. Büyük bir ihtimalle aile içindeki bir konu olabilir. Ama burada fitnelik yapan biri var. Yakın çevrenizden birisi, böyle bir ikiyüzlük yapan birisi varmış gibi duruyor. Ya da sizi böyle gaza getiren, sizi böyle bir ağzınızdan laf almaya çalışan birisi olabilir. Bir resmen böyle affedersiniz ama bu nasıl hani şey anlamında söylüyorum. Şaklabanlık yapıyor. Size ayrı oynuyor, dönüyor arkasına ayrı oynuyor, sizin yüzünüze gülüyor, arkanızdan şey yapıyor. Ya da sizi böyle kandırmaya çalışan birisi olabilir. O topluluğun içerisinde birisi. Yani belki iş yerinde bu kadar çalışansanız iş yerinde birisi böyle patron ayrı konuşuyordur, size ayrı konuşuyordur. Ya da ne bileyim hayatınızda, ailenizde biri bile olabilir yani. İşte atıyorum bir mal paylaşımı var. İşte tamam ya işte şöyle olsun herkese deyip dönüp arkasında yok ya benim daha çok hakkım var burada gibi örnekler veriyorum. Bir fitnelik yapan birisi var yakın çevrenizde ya da o konuyu konuşacaksınız ya, oradaki kişilerden bir tanesi, belki biliyorsunuz belki bilmiyorsunuz. Allah korusun sizlerden <laughs> böylelerini. 8'i bir zamanda Sekizli bir zamanda ümidinizi kestiğiniz bir şeyden böyle bir ümit, yani yeşertici, ümidinizi böyle yeşertecek bir haber alacaksınız. Ya ben uğraştım uğraştım, bir sonuç yok, böyle bıraktım dediğiniz bir şey olabilir. İşte uğraşmışsınızdır, didinmişsinizdir, çabalamışsınızdır ya da bir iş görüşmesine gittiniz, ses çıkmadı, aylar oldu, bir anda buradan ses gelebilir. Yani tekrar çağrılabilirsiniz ya da o işe çağrılabilirsiniz gibi düşünün. Yani ümidinizi kestiniz, artık olmayacak bu dediğiniz. Belki de hani bekarsanız evlenmeyi hiç düşünmüyordunuz. Evlenme kararı alacaksınız. Yani burada şey var ama sanki ümidinizi kestiniz, ya ben artık evlenemem herhalde dediğiniz bir durumda evlenebilirsiniz mesela. Belki biriyle ayrısınız, ondan ümidinizi kestiniz, onunla ilgili bir şey gelir size. Bir haber ya da onun size ulaşması, belki bilmiyorum siz ulaşırsınız ve bir bakmışsınız ki evlenmişsiniz. Evliliğe gitmeyen bir ilişkidir, böyle düşünün. Ama güzel gelişmeler var. Bir araba konunuz gündeminize, ya bir araba almak için çok isteklisiniz, ya bir araba alıyorsunuz veya işte arabanız varsa bununla ilgili bir takım konular olabilir, değiştirmek olabilir. Bir araba, yani ne bileyim ikinci el bir arabadır, verip sıfır alabilirsiniz mesela diyorum. Yani bir araba konusu acayip bir şey, yani böyle yoğunlaştığınız bir şey. Ya da o kadar çok istiyorsunuz ki belki bir evden daha fazla bir araba istiyor olabilirsiniz sevgili koçlar. Bir taraftan da başka bir araba çıkmış, bu ayrı. Böyle arkası böyle minibüsümsü gibi bir araba var. Bilmiyorum, belki bir koç olarak böyle bir arabanız var, mesleğinizle ilgili bir durum ya da işte böyle bir yerde çalışıyorsunuz. Erkek olarak düşünüyorum ya da bayan olsanız da eşiniz böyle bir yerde mi çalışıyor ya da işte araç kullanan, mesleği bu olan birisi bile olabilir. Burada güzel bir şey var ama diğer arabada. Diğerinde hani böyle bir araç isteği var ya, hani almak istiyorsunuz falan. Orada biraz şey var ya, alamadığınız için mi sıkıntı yapıyorsunuz, değiştiremediğiniz için mi sıkıntı yapıyorsunuz ya da arabayla ilgili bazı aksaklıklar olabilir. Diğeri çok daha temiz. Yani orada güzel bir şey var. Araba çok fazla gündeminizde sanki sizin bu dönem. Ailenizi de kapsıyor ama öyle düşünün sevgili koçlar. Spor kazası, spor yaralanması, düşme, işte bir iki spor şey, hani egzersiz yapayım derken bir ufak bir aksaklık yaşama ihtimaliniz var. Sizi de ilgilendirebilir, aile bireylerinden biri de. Sanki burada hani biraz bir hani yani esneme yapayım şöyle böyle diyen ya da işte ne bileyim profesyonelce gidip bir yerde spor yapıyorsanız orada da olabilir. Biraz bunlara dikkat edin. Sakarlıklara, ani hani böyle bir anda böyle ani hareket yaparsınız, bir şey olur. Sporla ilgili gibi ama tabii bu dışarıda ya da evinizde yaptığınız bir durum da olabilir. Koç burcu zaten böyle hemen tez canlı olduğu için hemen böyle hareket eder.
Düşünmeden hareket eder. Onun yüzden çocuksudur zaten. Hareket ettikten <laughs> sonra düşünebilir. Pek de pişman olmayabilir ama dikkat edin. Ani böyle ufak tefek aksaklıklar olabilir sevgili koçlar. İnşallah güzel bir hafta olsun. Ne istiyorsanız o gerçekleşsin hayatınızda sevgili koçlar. Hoşça kalın.